İçti mi suyu? Hı?
I go, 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 no, I,
Almadı. Almadı lazım. Su mu içeceğim?
I,
Tamam dur. Al. Hı, ver bakalım. Ben bugün yine yoğurt yayacağım da. Ama illa ki şu buzu atacağım. Akşam bir sürü bunu buz koya koyduydum. Ne koysan da çok olması gerektiği için şöyle bolca buz atacaksın ki yağ şey bilermiş, yani yoğurdun içinde yağ şöyle kapağa bak sapsarı erimiş. Bunu ancak buz kurtarır. Başka hiçbir şey kurtarmaz. Kurtarabilirsek öyle kurtaracağız. Kurtaramazsak şimdi bunu doldurdum içine. Bir tur bir çalıştıracağım. Böyle kalacak. Böyle biraz soğuyacak. O yağlar donacak. Yoksa yayarsan eriyiveriyor yoğurdun. Böyle her tarafını yoğurt bul, ya, buz buldu. Bu biraz buz eriyinceye kadar duracak. Buz eri